Ev ısındı değil mi hocam?
Çaylar yaklaştır. Mis mis dağ evinde çaylar. Evet, değerli dostlar. Böyle bir şey yok. Sağ ol. Hadi Samet gel. Yayla havasından sonra, biraz yürüdükten sonra burada akşam evde, yayla evinde soba yanıyor. Biraz istirahat ediyoruz. Güzel bir ambiyans. Dışarıda manzaramız.
Tavanını mavanını yaptırdın böyle.
Evet, şu anda Asım Ormancımızın yayla evindeyiz. Değil mi Asım Ormancım? Yayla evindeyiz, ormancımızın yayla evindeyiz. Erkan Hocam.
Evet, bugün güzel bir gün.
dersin?
Sobayı yakacak ormancım şimdi.
Sobayı yakacağım.
Evet, çayı koyduk.
Koyduk, tamam.
Evet, çayı koyduk.
Altındal arkadaşımızın refakatinde güzelce yaylaları gezdikten sonra şu anda onun evindeyiz. Soba yanacak. Tamer de çayı demliyor. Güzel bir ortam. Yayla havasını aldık. Teşekkür ederim.
Oo. Buralarda evet. Bardaklarımız buradaymış. Bardaklarımızı alalım. Sandık da var. Evet. Yine burayı da açıp bakalım. Ormancım.
Kapatmış.
Burası kilitli. Özel yer orası. Burası lavabosu. Evet. Evet. Şu anda ormancım sobayı yakacak. Sobayı hazırlıyor.
Hocam çakmak nerede ya? Şey?
Bir çakmak var bende, vereyim ben sana. Çakmak var. Ha, orada, orada.
Yaksana abi.
Al.
Bende de var. Tamam.
Soda bile var bak burada.
Buranın sesi de geliyor.
Evet. Şu anda yayladayız. Gördüğünüz gibi Asım Ormancımızın yayla evine geldik. Burada güzel bir atmosfer. Suyu bile akıyor burada. Suyu bile var. Burada.
Herkese sevgiler.
Aynen çalışıyor. Türkiye'de çalıştım.
Evet.
Aynen.
Soba yanıyor şu anda. Çayımız da geldi.
Adamı doyar ha.
Hocam açıp kapıyorsun gibi geldi bana. Çayımızı demledik. Sobanın gözünün üzerine koyacağız. Burada sobamız yanıyor. Güzene burada hocam. Evet. Güzene burada. Tamam.
Bu.
Şöyle çek, Asım abimi de çek. Nasıl olayım ya?
Şeker neredeymiş? Şeker nerede gözükmüyor?
Şeker bakarız şimdi buluruz.
O şeker vardır da.
Yoksa arabada var, bulup geleyim.
Kırmızı biber bile var şey.
Kırmızı biber var.
Hı, her şey var. Her şey. Tarhana var ha.
Tarhana da mı var?
Vallahi.
Tarhana çorbası yapsaydık keşke. Ama ekmeğimiz yok. Siz ekmek aldırmadınız bana.
Bu musluğu biz geçen de bak.
Dur, dökme bak, ben dökme, üzerine dökme.
Tamam.
Üzerine dökme, karıştırma oraları artık, tamam.
Karıştırmayacaksın da şekere bakayım, şekere.
Üzerine dökme. Şekeri buluruz şimdi.
Şeker var, var şeker.
Var mı?
Var ya, şeker olmaz diye bir şey yok hoca ya. Şey, burada ya. Allah burası neresi ya?
Hocam kaşarın kapağını açar mısın? <laughs> Sana bir poğaça var hocam.
Vallahi kanadım aradı.
<laughs> Ceza hocam. <laughs> Hocam hiç o. Bir poğaça. Ne yaptın? Ne arıyorsun şimdi sen? Buldun mu şekeri?
Buldum.
Kapattım ben.
He, bulmuş şekeri, bulmuşuz.
Bak, buldum.
Tamam. Evet.
Tamam. Ama toz şekeri. Şey de vardır ama şimdi nerede?
Ne şekeri vardır? Oo.
Toz şeker olur mu Ergun Hoca?
Oğlum ben zaten şeker kullanmıyorum.